Belki de biz salihlerden değiliz, iyi insanlardan değiliz. Nefsimiz bize vesvese verdiği için onu sevmiyoruz. Ama ne olursa olsun onu sevmeye çalışmalıyız diyor. Müminse sevmeye çalışacağız. Müslümansa sevmeye çalışacağız. İş bu. Ya? Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 40 hadis kitabında 18. olarak bahsettiği konu ne? AllahİçinSevmek. Demek ki bu 40 hadis seçme hadisler bunlar. Demek ki ne bu? Çok mühim. Ya bina yaparken harç arasına koymasan bu tuğla birbirini tutar mı? Tutar mı? Tutmaz. Bir demiri bir ağacı vidalamazsan birbirine değdirsen tutar mı? Tutmaz. Yapıştırsa bile insan vidalıyor. Yapabileceğimiz var. Burayı yapıştırmış, oraları bir de vida atmış. Niye? Yapışkan salabilir icabında demiş, vida atmış. Müminlerin birbirine olan harcı, birbirleriyle olan harcı nedir? Sevgidir, muhabbettir, şefkattir. Allah bunu hepimize becerttirsin inşallah.